Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video karşınızdayım. Artık yeni bir kodu geldi. Promosyon kodu geldi. Birlikte alalım promosyon kodunu. İlk önce ayarlara girelim. ID'mizi kopyalayalım. Tıklayalım. Promosyon koduna girelim. Kupon kodu. Party Crate Ticket. Ben robot değilim. Trafik lambası. Evet arkadaşlar, aldık bunu da. Kapat diyelim. Girelim buraya. Bir tane sandık verelim. Arkadaşlar bilet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni kod falan geldiğinde bunları paylaşıyoruz. Yeni bilgilendirici geldiğinde bunları paylaşıyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.